Tamam. Daha tava kızmadı ki. Değil mi İlbey? Ah. Kız ne biçim bitmiş ya?
Mısırım var. Mısırım. Mısırım 6 milyon. 6 milyondan çok pahalı.
Ekmek arası kaça İlbey? Ha? Kaça?
7'ye.
7'ye. Oo, çok pahalı söylüyorsun ya. 5'e olmaz mı?
5 olurdu ama 5, 6, 6 pahalı oldu.
Ha. Aha. Hı.
Ne olurmuş?
6 pahalı olurmuş.
Altı pahalı oluyormuş bak.
İnce ince.
Balıkçı da parçalamış hep yaparken. Değil mi?
Nasıl pahalı?
Ortadan ayıktırmış azıcık. Ha. Kivir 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 şimdi hemen benim oğlum sıcak sıcak yemeye başlarsın. Ha? Olur mu? Benim oğlum öğlen de yemedi.
Ama ben sonra.
Bizler mi yiyeceğiz?
Evet. Biraz kötü yapalım.
Bir taraftan pişirir, bir taraftan yer babaannesi. Olmaz mı öyle? Ha usta? Bir taraftan pişirsen bir taraftan yesen olmaz mı?
Olur.
E o zaman hem pişirirsin hem yer.
Hadi.
Ha canım.
Turşu yiyeceğim ya.
Ay yanarsın şimdi.
Turşu mu yiyeceksin?
Hayır hayır, aç karnına turşu olmaz.
Dur yavrum şimdi tıkar seni güzel.
E bir tane yedik işte, tadına bak diye verdim.
Ha. Şimdi o seni tıkar, şimdi balığı pişireyim, balıkla yersin, tamam.
Tamam.
Ondan sonra bir şişe kola içeceksin. <laughs>
Ben pişireyim bu sırayı sana, baba sana yedire koysun veya sen ye.
Oo. Kendi yer ya. Bak ucuna basma şu sandalyenin ya.
Ama burası sonra
Hı.
Bak.
gelmedi.
Tamam, bulası bulasına sıçacağım şimdi bulasına. Boklu pezevenk.
Dedeciğim de terbiyeli ol de.
Tabiye ol.
Hı.
Benden o şekil konuşma de.
Benden o sesiyle konuşsun.
Babaannem öyle şeyden hoşlaşmaz de.
Babaannem öyle şeylerden hoşlanmaz.
Ha.
Babaannenin şarap çanağına tükürürüm ben.
Tüküremezsin de. <laughs>
Çocuğu versin.
Boklu.
Sen bak kuzum.
Ha. Aldın mı cevabı?
Ben de yavaş yavaş gideyim pide alayım.
Kuru yuva.
Koparma kuyruğunu muyruğunu.
Kopamadım.
Aa, o mu olmuyor?
Tabii canım, o olmasa ben nasıl yapacağım bu işi?
Kuyruk.
Allah. Kuyruğa bak, kuyruğa. Ben gösterdim nasıl yapacağım. Bak kuyruğun ucundan tutuyor.
Şey, kağıdın dışına taşırma ha.
Neyin kağıdın dışına taşırma?
Bak şu an.
Taşsın ya ay.
İlbeye diyorum ya, şakadan Allah Allah.
Beni bana. Şimdi bunu böyle ortasından Aa, yine bak sonra
Ne oldu?
Ne oldu, döktün mü?
düşürdü.
Olsun, o kadarcık olur ya.
Olsun, önemli değil. Sen devam et. Ustacım o kadar olur ya.
Tadı ucunda da olur o kadarcık. Değil mi?
Ne biçim ustasın sen?
Ha, yaşa valla.
Ne biçim ustasın?
Bak önce elimize koyuyoruz, ondan sonra böyle yapıyoruz.
Heh.
Bak işte bu, o böyle döküyor. Önce böyle alıyoruz,
Vay vay vay, çıtır çıtır olacak.
Evet.
elimize koyuyoruz, ondan sonra böyle çakıyoruz, ondan sonra böyle böyle yapıyoruz, dökülüyor.
<laughs>
Öyle oluyor yani.
Bak,
Şimdi senin görevin ne? Ne yapıyorsun sen?
bak önce böyle koyuyorsun babaanne, ondan sonra böyle sallıyorsun, ondan sonra böyle dökülüyor.
Öyle, ha, aslında nasıl olur? Balığı tutacaksın kuyruğunda. Sen sıkılı veriyorsun. Baştan pek güzel yaptın. Hemen sıkılıyorsun. Değil mi?
Çıkılmaz ki ben.
Vay vay vay. Çıtır çıtır oluyor.
Ben mısırın işin büyütürdüm. Ben mısırın da işin büyütürdüm. Ben mısır onu büyüt.
Şimdi ben bunları bir çevireyim.
Hatta mısırın mı büyütürüm. Hatta mısırın mı büyütürüm.
Yapma ya.
Bak. Tuttum elini kucağını güzel.
Azıcık daha olsun.